Atma beni ellere, ellere, ellere. Atma beni ellere, ellere, ellere. Salma beni dillere, dillere, dillere. Salma beni dillere, dillere, dillere. Ben canımı veririm, oy nidem, oy nidem. Ben canımı veririm, oy nidem, oy nidem. Vermem seni ellere, ellere, ellere. Seni vermem ellere, ellere, ellere. Sabah oldu uyandım, uyandım, uyandım. Sabah oldu uyandım, uyandım, uyandım. Gül yastığa dayandım, dayandım, dayandım. Gül yastığa dayandım, dayandım, dayandım. Taş olsaydım erirdim, oy nidem, oy nidem. Taş olsaydım erirdim, oy nidem, oy nidem. Toprak idim dayandım, dayandım, dayandım. Toprak idim dayandım, dayandım, dayandım. Sabah yeli serindir, serindir, serindir. Sabah yeli serindir, serindir, serindir. Girme göle derindir, derindir, derindir. Girme göle derindir, derindir, derindir. Ben sevdim eller aldı, oy nidem, oy nidem. Ben sevdim eller aldı, oy nidem, oy nidem. Elbet Allah kerimdir, kerimdir, kerimdir. Elbet Allah kerimdir, kerimdir, kerimdir. Merhaba dostlar. 2022 yılınız tıpkı bu türkü kadar güzel geçsin. Hepinizin yeni yılını gönülden kutluyorum. Yeni yılda sizlere sağlık, sıhhat, mutluluk ve huzur diliyorum. Kalın sağlıcakla.